Şu an Adıyaman merkezdeyiz. Yemek yeri arıyoruz. Şimdi o taraflara doğru gidiyoruz. Serbest zamandayız. İşte bir saat kadar zamanımız var. Gidip o bütün işleri halledip hemen 2:20 geç orada olmamız lazım.
Bağlandım.
Çay içiyorum.
Ondan sonra işte
Rehber hocamız anlatıyor. Vlog çekiyorum hocam. <laughs>
Gülhane'den sonra.
Arkadaşlar şu an Adıyaman'ın Kahta ilçesindeyiz. Buradan Nemrut'a geçeceğiz. Şu an araba hazırlık yapılıyor. Arkadaşlar şu anda Cendere Köprüsü'ndeyiz. Geldik böyle. Fotoğraf çekiyorlar. Hayır. Şöyle.
Ben anı kalsın istiyorum. Yoksa ben bir şeyden çekmemişim.
Arka tarafta mağarası var. Şu an <laughs> Nemrut Dağı'na doğru çıkacağız ama inşallah bir şey olmazsa. Arkadaşlar şu anda Nemrut Dağı'na çıkıyoruz ama biraz dağın etrafında kar var. Yürümekte zorlandık. Şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz.
My God.
<laughs> Arkadaşlar şu an saat 5:30. Nemrut Dağı'nda 360 basamak mıydı hocam?
456.
356 basamak. Yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Ve şu an 300 o civarlarda bir şeydi.
66 mıydı ya? 57 idi herhalde.
Nefes kaldık, şöyle bir manzara. Arkada da şu manzara.
Manzara mı?
<laughs> Şu heykel aslan. Şu kartal. Bu Kral Anteus. Şu arkadaşlar Komagenetike. Şu heykelimiz Zeus. Şu heykelimiz Apollon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu Herakles, Kartalbaş gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an bayağı bir soğuk, dondum. <laughs> O yüzden başıma şöyle küçük bir battaniye örttük. Bayağı bir tepedeyiz. Rakım olarak 2204. Rakım 2204 değil mi? Aynen. Şu an bayağı bir yüksekteyiz, siz düşünün yani şöyle. Arkadaşlar Nemrut'u bitirdik şimdi. Aşağı iniyoruz. Yine 360 tane basamak. Böyle gördüğünüz gibi. Düşmeden inmek biraz imkansız gibi ama bir şekilde iniyoruz. Arkadaşlar şu anda Midyat'a geldik. Şimdi burada bir tadım falan bir şeyler bakacağız. İçeri girelim. Şöyle ikramları var. Ahmet abi hoş geldin.
Böyle yaka mikrofonuyla geziyorlar hani. Merhaba teyzeciğim, bu lor peyniri mi? Evet.
Şu nasıl bir şeymiş?
Atakan git git.
Bayağı iyi. <laughs>
Ulan 4 kişi yiyecekti onu. Teres.
5 minutes later. 20 minutes later.
Oha çok iyi. Olarak şunun tadına bakayım.
Kanka bir tık bana da. Bana da versene.
Beğenmedim ya.
Ben de.
Çok iyi. Kampanya var diyor da. Apo beni yönlendiriyor yemem için, her şey için. Şimdi yiyoruz.
Aa kanka gel bunu.
Bu neymiş ya?
Ya ben bak bana yemek
Yapın tadına bakayım bir.
Benim.
Hanım.
Efendim.
Ne yiyorsun?
Vallahi geldik buraya.
Cebime fıstık koydum.
Sayıda Mısır çarşısındayız. İstediğiniz kadar yiyebiliyorsun ama zorunuz yok.
<laughs> Cebime doldu.
Yiyoruz, ceplerine ne dolduruyorlar.
Şunu da bir yiyelim.
Oh my god. Kanka bir tane bana da. Beğendin mi? Güzel bu arada.
Bayağı iyiyim.
Hiçbir şey yapmamış gibi yiyorum.
Wow. Şimdi halay vakti. Nasıl yani hocam?
Artık beni sevmiyorsun sen Eyüp'ü.
Ne yapmıyorum?
Sahaya gelirsin sen Eyüp'ü.
<laughs> Ben olsam sahada karşılaşırız hocam.
Marmara'ya Kocaeli'nde değil mi?
Aynen. <laughs> Sıçtı. Arkadaşlar şu an Mardin'deki otelimize gelmiş bulunmaktayız. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi yemeğe geldik. Ben yemeğimi yedim. Şimdi tatlı yiyeceğiz. Harire diye Mardin'e özel. Harire.
Ben tarifsiz olan.
Harire. Harire. Harire tatlısı. Onu deneyeceğim. Arkadaşlar bugün nasıldı?
Çok bilgili bir gün.
Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar günaydın. Şu an saat 6.30. Mardin'deyiz. Yeni otelimize geldik. Uyanmaya çalışıyoruz bugün. Bayağı bir yoğun geçecek. Eski Mardin'e gideceğiz. Midyat'a gideceğiz. Otobüsler Mardin'in sokakları dar olduğu için oraya giremiyor. Bugün full paso yürüyeceğiz. Şimdi hemen kalkalım. Bir hızlıca bir kahvaltı. Sonra 8'e doğru hareket edeceğiz.
Good morning efendim. Bugün Kızıltepe'deyiz.
<laughs> Asansör şekli.
Mardin'e geçeceğiz. Kasımiye Medresesi Darülzafa.
Kızıltepe Mardin ilçesi bu arada. Geç. Arkadaşlar şimdi kahvaltıya geldik.
Günaydın hocam. Sevgi Hoca bana diyor ki niye bu kadar ekmek aldın?
Abla bir gör Nemrut Dağı'ndan hallice bak Allah'ın aşkına.
<laughs>
Şu an Güneydoğu Anadolu'dayız. Tabii ki gideceğiz ondan sonra.
Yani 4 kişi olduğumuz için normal değil mi hocam?
4 mü? Kimi giden saydın?
<laughs> 4 kişiyiz. <laughs> Kendim. Neyse arkadaşlar, afiyet olsun. Arkadaşlar şu anda Mardin merkeze doğru yola çıkmış bulunuyoruz. Teşekkürler hocam. Şu an Mardin merkeze gidiyoruz.
Arkadaşlar, şimdi Mardin tam olarak kim tarafından?
Anlatım yapılıyor. Bugün de böyle. Arkadaşlar şu anda Kasım Medresesi'ne geldik. Gördüğünüz gibi bütün arkadaşlarımız fotoğraf çekiyor.
Arkadaşlar merhabalar.
Şöyle alalım sizi.
Merhabalar.
Aynen. YouTube kanalıma merhaba deyin.
Abone olmayı unutmayın.
Hocam şöyle alalım. Bir anlatım yapayım. Evet. Yardımcı olur musun Sümeyye hocam? Şimdi orada bir kırmızı nokta var. Dur, dur. Buyurun, buyurun hocam. Buyurun arkadaşlar.
Kırmızı nokta şu an yok. Ya da varsa ben de görmüyorum.
Şu an çekimde miyiz hocam?
<laughs> Yürü haydi.
Hocam ne yapacağız?
Burak hocam merhaba deyin.
Merhaba.
Şimdi şu gördüğünüz plan izleri.
Ben anlatabilir miyim onu?
Tabii.
Arkadaşlar şimdi öncelikle Kasım Bey'in amcası onu bıçaklıyor sırtından, tamam mı? Sonra kız kardeş ne yapmış lan?
Çekti. Arkadaşlar az önce yere düştüm. Bayağı bir kötü. Nereye düştüm? Şuraya yapıştım da Sevgi hocam.
Hayat çeşmesinde genç.
<laughs>
Tam gençliğin olduğu kısma düştü.
Yani oraya yapıştım ama hocamız sağ olsun orayı çekemedi. Yani yere yapıştım. Siz çektiniz mi hocam? Orayı çekmedi. Tamam. Çekeyim.
Bakırdan açacak var.
Aa.
Hem açacak hem makine. Lidya taşından
Burada böyle arkadaşlar yaptıkları el işlerini satıyor arkadaşlar. Şöyle kolay gelsin hocam.
Şöyle bilekliklerimiz, çok güzel bilekliklerimiz.
Öyle el işleri. Kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Evet. Şöyle Mardin has rengi var.
Bayağı. Bakabilir miyim?
Tabii buyurun. O bileklik, şu da kolyesi.
Bayağı güzelmiş. Ne kadar bunlar abla?
Takımı 80 lira.
Takım 80.
Evet. Çok güzel.
Şöyle vereyim. Dairüzeferan medresesine geldik. Şimdi birazdan içeri gireceğiz. Göstereceğim içeri sizlere.
Arkadaşlar şu an tapınağa doğru iniyoruz da bayağı bir soğuk. Öyle böyle değil. İnmeye çalışıyoruz.
Onun bayramını kutladığım için. O da beni kutladı. Biraz erken oldu ama olsun. Bu şekilde her zaman birbirimizi kutluyoruz. Ben onu ziyaret ederim. Onlar beni ziyaret ederler. Ve burada hepimiz bir aradayız. Ben sabahın çoğu zaman
Arkadaşlar şimdi Deyrulzafaran Manastırı'ndan çıktık. Birazdan Mardin merkeze doğru gideceğiz tekrardan. Öğlen bir yemek falan yiyeceğiz. Bayağı güzel geçiyor yani bu sefer.
Giderken.
Az önce fotoğraf çektik. Arkadaşlar nasıldı manastır, beğendiniz mi?
Arkadaşlar çok beğendik.
Çok güzeldi.
Açılar falan çok iyi. Fotoğraf çekmek için gelebilir.
Rahibeleri niye görmedin?
Rahibeler çünkü gizli gizli.
Gidiyoruz şimdi yemek yemeye.
Biz böyle sadece video için şey yapıyoruz. Normalde onu yanlış
Aynen, estağfurullah bu arada. Şaka yapıyoruz yani, yanlış anlamayın. Her şey bir şaka yani. Hocam manastırı beğendiniz mi?
Manastır çok harikaydı.
Güzel miydi hocam?
Vallahi çok iyiydi.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Çok güzeldi yalnız.
Sağ olsun.
Aynen, sunumu da gayet iyiydi. Bir de hani açıkçası benim bilmediğim bir sürü şey vardı. Hani biliyorum zannedip aslında bilmediğim çok şey vardı.
Ben de öğrendim.
Gayet iyiydi yani açıkçası.
Gayet açıklayıcıydı.
Badem çalı.
Ben arkadaşları yukarıda beklerken onlar.
Onlar burada badem yiyor.
Ne yapıyorsunuz ya?
Badem çalı.
Hani bana yok mu?
Arkadaşlar ilk hasılat ve Deyrulzafaran'dayız.
Abi çok iyi.
Efsane.
Var mı başka?
Var.
Var.
Ay.
Ver Allah. 100 euro değil mi?
Euro muydu? <laughs> O kadar ilgilenmedim.
Çok iyi. Arkadaşlar şimdi Adana Dostlar Sofrası'na yemek yemeye geldik. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Güzel bir yere geldik. Şöyle salata. Neredesin ya? Beni hep yalnız bırakıyor ha. Fotoğraf çekelim diyorum, gelmiyor. Niye gelmiyor?
Beni anlatıyor.
Ah Taha. Arkadaşlar şöyle Mardin tabağı. İçli köfte var. Abi başka ne vardı?
Pilav soğanlı, kaburga, içli köfte, sambusek.
Bu yemede yanında yat tabağı.
Mardin kebabı. Tamam.
Yemede yanında yat tabağı.
Tamam.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs>
Teşekkürler abi. Gördüğünüz gibi gelirseniz buraya gelin arkadaşlar. Adana Dostlar Sofrası. Buyurun abi. Hocam güzel bir şeye benziyor ya. Değil mi hocam?
Arkadaşlar normalde Mardin tabağı 550 TL. Biz grupla geldiğimiz için bize indirim olarak 400 TL geldi. Ben bir yemeğin tadına bakacağım. Beğenirsem size de önereceğim.
Tabii efendim.
Arkadaşlar şimdi adı neydi onun? Yaklaştırır mısınız? Adı Semuzek. Mardin'e özgü bir şey değil mi? Arkadaşlar şimdi yiyoruz var ya.
Karnımızı doyuralım.
Senin bu vlog çekimin
Aşırı iyi var ya. Beğeniyorum.
Bu herifin Kal dokundum.
Yo, yine
Ben devamlı getireyim.
Bu herifin vlog çekimi bir gün hepimizi yanına sürükleyecek ama bilmiyorum. Bilmiyorum artık.
Örnek bir.
Bak. Kızın gömleğini lekeledi. Ne istiyorsun? Sus. Yeter artık. Senden.
Bitti.
Yalnız götünü kurtarmanın peşinde değil.
Hocam. Oo hocam yarasın. <laughs> İyi mi? Çok iyi.
Hayır, otobüste Kimlikleri yanlış ekledim diye.
Çayımızı da aldık.
Kimlikleri yanlış eklemiş.
Ne zaman ekledi?
Düzeltiyorum arkadaşlar, yanlış dağıtmış. Bir beni bölme ya. Arkadaşımın kimliğini bana, benim kimliğimi ona ve biz bunu bir gün sonra fark ediyoruz. Hadi sen yanlış yaptın, biz...
İnanın hiç hatırlamıyorum yani, daha yeni öğrendim. Apo da burada.
Merhaba.
Birazdan gideceğiz arkadaşlar. Bir 15 dakikamız falan kaldı değil mi?
15 dakika sonra eski Mardin sokaklarında gezeceğiz. Medeniyetin beşiğini göstereceğim. Mezopotamya. Medeniyetin beşiği diyorlar buraya.
Arkadaşlar şimdi eski Mardin'e geldik. Merdivenlere çıkmaya çalışıyoruz. Çıkamıyoruz. Adam bizi... Niye bizi çıkarmadı lan harbiden?
Yolu kaçırdı.
Ah, yolu mu kaçırdı?
Şoför bizi getirmedi. Onun bir...
Ah, inşallah görmez. Arkadaşlar şimdi hala yürüyoruz. Bir 2-3 dakika falan kaldı. Sonra oradayız. Apo bu şalgamı sen mi koydun çantama? Ulan ben diyorum bu kimin? Buraya bir AVM yapılıyor. Eski Mardin sokağı nerede?
Karşıdan
geldik. Apo sinirlendi bayağı bir. Tamam reis sakin ol, boş ver. Arkadaşlar şimdi Hasankeyf'e geldik. Şimdi tekne turu var. Ilısu Barajı'nın üzerinde tekne turu olacak. Birazdan sizlere göstereceğim.
172'ye kadar yaşam tamamen mağaralardaydı. 72'den sonra aşağıdaki şehrin kurulması yavaş yavaş mağaradaki yaşamı sonlandırmaya doğru götürür. Şu anda karşımız 3. Hasankeyf. 2 ama 2 yol.
Arkadaşlar
Merhaba, şu an Batman'a geldik. Hasankeyf'ten çıkmıştık. Bir saat sürdü.
45-50 dakika.
45-50 dakika sürdü. Şimdi bayağı bir acıktık. Saat şu an
Saat 7'de kahvaltı yaptık.
4'e 10 geçiyor. Sabah Aynen, sabah 7'de kahvaltı yaptık zaten, çekmiştim size.
7'de kahvaltı yaptık.
Şimdi daha yeni yemek yemeye geldik. Bayağı bir açlıktan ölüyorum. Yani deli gibi acıktım.
Bu arada burası çok önerildi. Herkes çok beğendiğini söyledi. Girip deneyeceğiz ve yorumlarımızı yapacağız sizlere. Takipte kalın.
Arkadaşlar şimdi yemeğimiz geldi. Öncelikle mercimek çorbası şöyle ve Batman'a özgü Batman tava diye geçiyor gördüğünüz gibi. Ne? Yani içinde döner var, kuzu et var, patates var, türlü falan garnitür gibi bir şeyler var ama bayağı lezzetliye benziyor. Şimdi bunu yiyip sizlere bildireceğim. Arkadaşlar şu anda düğüne geldik. Otelimizin alt katına bir düğün vardı. Arkadaşlar günaydın. Şu an Diyarbakır'dayız. Diyarbakır surlarına geldik. <laughs> Şimdi hoca bizi fotoğraf çekecek. Oraya geçeceğiz. Fotoğraf çekeceğiz. Şöyle kalpli bir yer var. Şöyle toplantı yeri. Çekeceğiz şimdi fotoğraf. <laughs> Böyle şimdi Vlog'a el sallayın. <laughs> Soğuk mu? Hocam soğuk mu?
Hava soğuk mu? Yok, sıcak.
<laughs> Değerli Ahmet hocam, rehberimiz. Sağ olsun bizlere eğitiyor. Hocam emekleriniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Diyarbakır buz gibi var ya, buz buz buz. Çok soğuk. Arkadaşlar şimdi On Gözlü Köprü'ye geldik. Birazdan köprünün orada da video çekeceğim. Halay ekibi. Birazdan halay keyfi. <laughs> Apo halay çekecek miyiz?
Biz hep burada çekiyoruz.
Vay.
Arkadaşlar kahvemiz geldi şu anda.
Bu Kurdi.
Arkadaşlar bu arada Amasya'dan geldik. Diyarbakır mükemmel.
<laughs> Az önce İstanbul'dan gelmişti.
Hayır, Amasya nerede?
Ben alabilir miyim? Evet. Teşekkür ederim. Melisa. Oh, on gözlü karşısında. On gözlü köprü diyecektim. Kahvesiydi?
Dibek kahvesi arkadaşlar.
İyi mi hocam?
Çok iyi. Çok iyi ama içmiyorum.
Of çok iyi. İçinde fıstık var. Bayağı iyi. Arkadaşlar on gözlü köprüye geldiğiniz zaman mutlaka dibek kahvesi için.
Allah Allah. Vay be.
Hani bunu içmeden asla gitmeyin.
Allah Allah.
Eyüp'ün kanalına hoş geldiniz. Abone olun. Bugün On Gözlü Köprü'deyiz. Kanka bu böyle devam ediyor. Arkadaşlar bugün On Gözlü Köprü'deyiz. Eyüp'ün kanalına son kez yapıyorum bunu.
Ne diyor bu?
On Gözlü Köprü'deyiz. Eyüp'ün kanalına abone olmayı biraz yukarıdan alır mısın? Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Biz geleceğin rehberleriyiz. Tüm Türkiye'yi, dünyayı gezdireceğiz. Eyüp'ten takip edebilirsiniz. Ben de videolarımı Eyüp'e atacağım.
Ya.
Ne dolaplar çeviriyorum acaba?
Oo! Yani biraz az komedi yap bunun. Gene güleceğim. Çıkalım dağların başına. Hep beraber halay çekerek bu espriye gülelim.
Arkadaşlar merhaba. Biz bugün sur içine geç kalıyoruz. Çünkü On Gözlü'de çok uzun sürdü kahve içmemiz. Bugün de Eyüp'e böyle bir model yaptım.
Şu an biraz bir rahatsızlık var arkadaşlar. Bir eczane falan arıyoruz. Malum hastalıklar.
Arkadaşlar.
Malum hastalık.
Evet arkadaşlar, Eyüp vlog çekmekten maalesef gezinin yarısını kaçırdı. Sırf sizler için yani.
Ya. Yani cidden bugün arkadaşlar 6. gün, yarın 7. gün bitiyor. Valla her şeyi bırakıp sırf sizlere bilgi vermek için video çekiyorum şu an.
Keşke kanka bu arada.
Sağ olun, teşekkürler. Değil mi hocam?
Süper.
Hocam videoları iyi çekiyor muyum?
Güzel gayet. Her yerde seni video çekerken görüyoruz.
Teşekkürler Murat Hocam. <laughs> Emek veriyorum değil mi hocam?
O yüzden anlatımları sanki kaçırıyorsun gibi geliyor.
<laughs> Hocam. Arkadaşlar şu an Dengbej evine geldik. Birazdan amcamız ağıt yakacak.
Aman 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 sabra dila ya Kalo lmiyem ما بوزي ما بخزي ما بقرن فلا.
Evet, kanka hayır bunu paylaşamazsın. Kanka bunu paylaşamazsın.
Aşkına.
Kanka şey oradaki şey şu an Eyüp'ün
<laughs> Yusuf bunu biple.
Tabii efendim.
Dört ayaklı minare var, oraya gidiyoruz. Oraya gidince Sınav daha var ya.
sonra sınav.
Geldik sayılır. Arkadaşlar şöyle dört ayaklı minare burada. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar akşam da bir tek ayaklı bir insan silüetinde olan yılanı ziyaret edeceğiz. Yani Eyüp'ün odasında buluşuyoruz.
Derken yani Şahmaran'dan bahsediyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi Hasan Paşa Hanı'na geldik. Şöyle giriyoruz ama bayağı kalabalık ya. Bu ne ya? Girmek şey yapıyoruz. Buyurun buyurun buyurun.
Eyüp Bey buyurun. Burada meşhur bir Eyüp Bey'in şeyi var biliyorsun abi.
Teşekkürler hocam. Vallahi bilmiyorum. Teşekkürler ikram için. Arkadaşlar yine ikram kahve aldım gördüğünüz gibi. Şimdi yine kahve ikram aldık.
Değerli rehber arkadaşlar.
Merhaba diye.
Bu arada tavsiye ederim.
Vallahi Allah razı olsun.
Türk kahvesi.
Burası anlatım yapıyorum. 572 yılında yapılmış bir han.
Oluyor mu böyle?
Üst tarafı kaldıkları
Yarın bundan
Arkadaşımız yine anlatım yapıyor.
çıkabilirsiniz. Kütüphanedir her çeşit.
<laughs> Çektin mi?
Şey vermedik mi? Dibek.
Menengiç değil. Ben menengiç içmedim.
Dibek vermedik mi?
Dibekle Türk kahvesi.
Bunun yapımı çok aşamalı. Bak
En güzel fotoğraf buradaki kafede çıkıyor.
Kahve üstüne tartışıyorlar ya şu an. Onu anlamaya çalışıyorum. Şu yukarıda da kahvaltı yerleri var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada da hep çay başları falan var. Şöyle arkamızda oturma yerleri falan var. Geldiğiniz zaman şurada bir merdiven yeri var. Oradan çıkıyorsunuz. Dik yamaç. Genel olarak böyle arkadaşlar. Başka bir şey yok. Ama güzel yerler, kahvaltı falan filan. İçecekleri.
Eyüp Bey, fanınızım. Bir fotoğraf çekebilir miyiz?
<laughs> Arkadaşlar lütfen albümden sonra. <laughs> Arkadaşlar son yerimize geldik şu anda. Arkadaşlar Surp Giragos Kilisesi'ne geldik. Burası son anlatım yeri. Bundan sonra artık veda ediyoruz. Son bir gün kaldı. Arkadaşlar günaydın. Şu an saat 6:30. Bugün Diyarbakır'daki son günümüz. Sınav olarak da son gün. Arkadaşlar dün akşam yazılı sınav olduk. Şimdi saat 7'de kahvaltı yapacağız. 8'de sözlü sınavlar başlayacak.
Sözlü sınavlardan sonra artık bugün son günümüz olduğu için hani otelden çıkış yapacağız. Ve yani koskoca bir hafta bitti. Çok iyi insanlar tanıdım. Hepsi birbirinden gerçekten hepsi birbirinden çok değerliydi. Çok samimilerdi, sıcakkanlı insanlardı. İnşallah yolumuz bir yerde de kesişir diye umuyorum. Rehberimiz sağ olsun, Ahmet hocamız bize çok yardımcı oldu. Çok bilgi verdi. Şimdi kahvaltıya gidelim. Orada görüşürüz. Arkadaşlar bu veda vlogudur. Sevinç hocam, tanışma çok memnun oldum. İnşallah sahalarda görüşürüz. Çok teşekkür ederim hocam her şey için. İnşallah hocam, çok sağ olun. Arkadaşlar tanışma çok memnun oldum. Sizi tanıdığım için çok mutluyum. İnşallah sahalarda karşılaşırız. Evet hocam. İnşallah denk geliriz hocam. Hocalarım, tanıştığım için çok memnun oldum. İnşallah sahalarda görüşmek üzere.
Tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Arkadaşlar tanışma çok memnun oldum. İnşallah sahalarda görüşmek üzere. Sizi tanıdığım için çok mutluyum. Umarım <laughs> denk geliriz bir yerlerde. Kendinize iyi bakın.
Hemen engelledik her yerden.
<laughs>
Bakın buradan çıkacağım şimdi. Engelledim direkt.
Kaldı mı gibi?
Kankacığım tanışma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
İnşallah sahalarda görüşürüz.
Arkadaşlar biz Ankara'dan geldik.
<laughs> Şimdi Ankara oldu.
Çok beğendik. Diyarbakır mükemmel bir yer gerçekten. Herkesin gelip görmesi ve ön yargılarını kırması gerekiyor. Hepinizi bekliyoruz.
Kesinlikle görüşürüz. Evet, burada da Melisa Hanım var ve Ayşe Hanım. Nasıl geçti tur?
Güzeldi.
Ne kadar güzeldi. Valla memnun musun?
Seninle olduğu için güzeldi.
Harbi mi?
Onunla olduğu için kötüydü.
Şu an videoda değil miyiz zaten?
Videoda hiç.
Arkadaşlar oda numaramız 106 bu arada. 6 gündür biz 37 kişiyiz.
Bugün 7. gün ama. Bugün son gün.
7. gün mü? 37 kişinin 38 kişisi odamıza uğradı. <laughs> Yani birini nereden çıkardılar bilmiyorum.
Keşke çekseydik ya.
Ne anlattın? Ne anlattın? Ne anlattın? Ne anlattığını söylesene.
Mezopotamya'yı sordu.
Evet. Tamam.
İkincisi.
Antep'i sor.
Bakın YouTube kanalına Eyüp'e bol bol selamlar. Abone olsun, videoda beğensin, serisi gelecek Karadeniz, Marmara'ya gel.
<laughs>
Tabii beğeniye göre.
Beğeni ve yorumlarınıza göre diğer video geliyor. Takipte kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Çocuk para kazansın, diğer bütün bölgelerde alsın kartına gitsin, her yeri gezsin, daha çok video izleyin.
Amin. Arkadaşlar şimdi Diyarbakır Havalimanı'ndayım. Yani bir hafta bitti. Üzüldüm hani bayağı zaman geçirmiştik arkadaşlarla. Şimdi de dönüş vakti artık. Her şeyin bir vedası vardır.
Evet, bir vlogun sonuna gelmiş olduk. Umarım sizleri güldürebilmişimdir. Sizlere bilgi verebilmişimdir. Bazı birkaç yerde yanlış söylediğim şeyleri telaffuz edeyim. Deir Zafaran Manastır diyeceğime medresesi demişim. Onu düzeltelim. Ve umarım sizlere bilgi aktarabilmişimdir. Hani ilk vlogum olduğu için elimden bu kadar geldi. Şimdi ise Karadeniz ve Marmara eğitim turu da olacak. Eğer bunları da çekmemi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ve sizden ufak bir ricam, kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.